Yüzdük yüzdük ucuna geldik kızım. Olur da ömrüm vefa etmezse...
Baba, konuşma şöyle lütfen. Allah korusun.
Şşş, sözümü kesme. Bak bu senin. İçinde ihtiyacın olan şeyler var. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Ferhat neredeyse gelir. Sen saklan hadi. Hadi kızım.
İzninizle beyler silahları alayım.
Cüneyt, seni gördüğüme şaşırdım.
Ferhat'a olan bu sadakatini neye borçluyuz acaba?
Senin derdin ne?
Bir şey içer misiniz? Çay ya da kahve. Aslında doktor bana yasakladı. Günde bir tane içmeme izin veriyorlar. <laughs> Ah şu doktorlar. Her şeyi yasaklamaya bayılıyorlar değil mi? Ah doktor demişken. Sevgili eşin nasıl? İyi mi? Ah, tüm yasak şeyler kadar çok zevkli. Ne kadar büyük bir yalanın içindesin biliyor musun Ferhat? Etrafındaki herkes yalancı. Her şey yalan. Namık, kardeşini benim vurdurttuğumu söyledi değil mi sana? Sen de deli gibi beni arıyorsun. Şimdi sana bazı sorular soracağım. Cevabını bana vermene gerek yok. Soru 1. Gönderdiğim videoyu izledin. Mezarlarınızı gördün. Bir şey dikkatini çekmedi mi? Namık'tan başka kimsenin ölüm tarihleri yok. Ben hepinizi öldürmek istiyorum. Tek tek mezarlarınızı kazdırıyorum. Taşlarını diktiriyorum. Ve bir tek Namık'ın ölüm tarihi var. Sence unutmuş olabilir miyim? Ha? Soru 2. Yanan evde Aslı'yla sen kaldınız. Her ne hikmetse sırtından 3-5 gün önce ameliyat olan sen demir parmaklıkları kırdın. Peki nasıl oldu bu? Basit. İkinizi de diri diri yakmak isteyen adam demir parmaklıkları keserek niye sana yardım etsin? Ya bütün bunlar olurken Namık Bey neredeydi?
İzmit'teki şantiyedeyim. Akşam evde olurum.
Eyvallah. Biz o herifle boğuşurken sen şantiyede misin? Bunların hepsi oyundu yani ha. Sırtıma giren kurşun bana pek şaka gelmedi.
Çok haklısın. Her şeyi ince ince planlıyorum. Ama insan denen bu garip yaratığın ne yapacağını tahmin edemiyorum.
Bu adamı tanıyor musun? İtiraf etmeliyim ki duvara çivileme fikrine bayıldım. Senin sırtından vuran adam bu işte. 50 kere söyledim. İkisini de vurmayın dedim. Ama bu adamların sorunu bu. Güneş gözlüğü taktıkları zaman yakışıklı, takım elbise giydikleri zaman önemli ve ellerinde silah olduğu zaman kendilerini güçlü hissediyorlar.
Abi ne olursun vurma beni.
Namık sandığın adam değil. Onun 40 tane yüzü var. Ve ustalıkla değişir. Kızımın nerede olduğunu biliyor. Bana çok sağlam deliller gösterdi. DNA kanıtları. Beni ancak kızım gibi bir silahla durdurabilirdi. Aslında benim varlığım Namık'ın işine yaradı. Artık işlediği günahları ve suçları... Ne oldu? Ne bekliyorsun?
Söylediklerim aklını mı karıştırdı? Haklı olduğumu düşünüyorsun, öyle değil mi?
Evet. Evet haklısın. Ama bir şeyin karşılığı yok.
Neymiş o?
Benim kardeşlerimin gözyaşı. Onlar bir daha geri gelmez. Yiğidin, Sunan'ın, yeğenimin ve doktorun. Buna bir açıklamam var mı?
Yok. Ama onların hiç de önemi yok.
Öyle mi?
Yazık ki öyle. Şu insanoğlu ne tuhaf. Şimdi karşımda silahla duran sensin. Ben de sandalyesinde oturan bir adamcağız. Ama istersem senin bütün hayatını karartabilirim. Tek tek. Eşinden başlayıp yeğenine kadar hepsini yaparım. Bana kim engel olacak? Diyelim ki vurdun. Buradan elini kolunu sallayarak çıkabileceğini mi zannediyorsun sen?
Sıkıntı yok. Belki haklısın, çıkamayacağım.
Akıllı adamsın.
Ama
Ama
denemeye değer.
Abi sen ne yaptın? Cesedimiz çıkar bizim buradan.
Geride kalanlar rahat eder.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.